Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam buğday unundan galeta yapacağız. Onun için bir su bardağı, şöyle büyük bir bardak kullanıyorum ben. Ilık suyum var. Bir paket kuru mayam. Sıvı yağım. Tuzum ve şekerim var. Bunları da ilave ediyorum. Yavaş yavaş unu ilave ederek karıştırmaya başlayacağım. Tam buğday unuyla yoğuracağım. Herhangi bir beyaz un kullanmayacağım bu tarifte. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yavaş yavaş un ilave ederek yumuşak bir kıvam aldırana kadar un ilave ederek yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hiç beyaz un kullanmadım. Sadece tam buğday unundan yoğurdum. Şimdi mayalanması için 1-1,5 saat kadar ılık ortamda bekleteceğim. Ardından şekil vereceğim. Hamurum güzelce kabardı. Hamurumu kabından alıyorum tezgahıma. Şöyle elimle hafiften yoğurur gibi yapıp rulo şeklini vereceğim, uzatacağım. Hamurlarımızı biraz bu şekilde bir 10-15 dakika kadar hafif böyle mayalanması için beklettim. Ardından üstünü kapatabilirsiniz tabii ki kurumasın diye hamur. Ardından şöyle yavaş yavaş parmaklarımın şu kısımlarıyla uzatıyorum. Çok uzun olmasını isterseniz bunun tamamını yapabilirsiniz. Daha bir kısa olsun derseniz ben ikiye kestim şöyle. Bir tık daha kısa.
Bu şekilde yapıp tepsime yerleştiriyorum. Büyüklüğünü ayarlamak tamamen size kalmış. Ne şekilde isterseniz o şekilde büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bütün hamurlarımı bu şekilde şekillendirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum 160 derece fırında pişireceğim. En son bunları şekillendirdikten sonra üzerlerine tabii ki su sıkacağım. Daha sonra fırına vereceğim. Hamurlarımın hepsini şekillendirdim. Tepsime yerleştirdim. Bir yarım saat kadar tepside beklettikten sonra üzerlerine eğer bir fıs fıs varsa daha kolay olur. Şöyle su sıkabilirsiniz. Benim fıs fısım olmadığı için şöyle fırça yardımıyla üzerlerine su sürüyorum. Ardından üzerine dökmek istediğiniz susam olur, çörek otu olur ya da farklı bir şey olur. Dökebilirsiniz. Ay çekirdeği de olur. Hiçbir şey de dökmeyebilirsiniz. Şöyle suda döktükten sonra en son üzerlerine şöyle haşhaş gezdireceğim. Ardından da önceden ısıtmış olduğumuz 160 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim alt üst ayarda. Galetalarımız pişti. Bekledikçe daha güzel sertleşiyorlar. Şöyle göstermek istiyorum içini de. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.